Bağdat'taki Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nde iki ülke arasındaki ortak mirası ve kültürel bağların derinliğini yansıtan özel bir atmosferde Türk Kahvesi Günü kutlandı. Etkinliğe Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Anıl Bora İnan da katıldı. Programda Türk kahvesinin tarihi ve kültürel kimliğini ayrılmaz bir parçası haline getiren yolculuğu tanıtıldı. Geleneksel hazırlama yöntemlerinin uygulamalı olarak gösterildiği etkinliğe Osmanlı müziğinin canlı performansları da eşlik etti. Katılımcılara farklı türlerde Türk kahvesi ikram edilerek zengin bir deneyim sunuldu.
Dünya Türk Kahvesi Günü vesilesiyle e, Bağdat Yunus Emre Enstitüsü'nde bir etkinlikte bir araya geldik dostlarımızla. E, Türk kahvesini sevenlerle diyelim. Zaten Irak'ta Türk kahvesi çok seviliyor. E, Biz de Bağdat'tan e, bu etkinlik vesilesiyle hem Türk kahvesini tanıtmak istedik, hem dostlarımızla bir araya gelmek istedik. E, Türk kahvesinin tarihçesi, yapılış teknikleri hakkında dostlarımızı bilgilendirmek istedik. E, Güzel bir kültürel etkinlik oldu. Ben e, Yunus Emre Enstitümüze, e, Yunus Emre Enstitümüzün Bağdat koordinatörüne e, ve tabii tüm çalışanlarına sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Büyükelçi İnan, Bağdat Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin çalışmalarını güçlü ve istikrarlı şekilde sürdürdüğünü vurguladı.
Bugün Yunus Emre Enstitüsü'nün değerli öğrencileriyle, Kerkük'ten e, Türkmen futbol takımının değerli sporcularıyla, e, Bağdat'taki farklı üniversitelerin değerli akademisyenleriyle bir araya geldik. Hepsinin çalışmaları, e, beklentileri hakkında bilgi aldık. E, Yunus Emre Enstitümüzün de yeni binasını e, bu vesileyle görmüş e, olduk. Gayet de güzel bir bina. E, Yunus Emre Enstitüsü Bağdat'ta güçlenerek çalışmalarını sürdürüyor. Onlara da bu şekilde desteğimizi beyan etmiş olduk.
Merkez yetkilileri ise bu etkinliğin Türkiye ile Irak arasındaki kültürel alışverişi geliştirme çabalarının bir parçası olduğunu belirterek kahvenin iki ülkenin ortak değerlerinden biri olarak öne çıktığını ifade etti.
Türk kültürünü tanıtmak, Türk kültürünün ögelerini tanıtmak için her fırsatı değerlendiriyoruz. Ama diyoruz ki kahve bahane, biz muhabbet için buradayız. Gönül ne çay ister ne kahve, gönül muhabbet ister, kahve bahane diyerek her bahaneyi kullanarak biz e, kültürümüzü, ortak noktalarımızı e, buradaki e, kardeşlerimize bir araya gelerek e, inşallah e, kutlayacağız, ilerleteceğiz. E, dostluk bağlarını güçlendireceğiz. Onun için buradayız.